Merhaba Talihsiz arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Erangel haritasında Military Base atlıyoruz arkadaşlar. Hemen serisinden inip beyinlerine çökeceğiz. Aha, ben yelek kask buldum. İnşallah bir de silah bulursam. Abi hemen şuradan şunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Bunu, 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 bunu. Silah var mı? Aa, A K buldum. Hani oh, mermi, yelek, tamam. Hazırsanız aşağı inelim. Karşıya geçelim. Gel gel. Gel. Geçelim. Hadi gidelim buraya doğru. Burayı lootlayalım. Abi hemen aha. Burada buldum. Tamam. Bunu da alalım. beş elli altı var. Alın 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 hep beraber. Haydi toplu gezip beyinlerini çökeceğiz arkadaşlar. Sesleri duyuyorsunuz. Burada hemen altı var. Alsın birisi. Burada hemen altı var. Ee, burada hemen altı var. Adam var. Arkalayacağım. Bitirme bitirme bitirme. Hepiniz de bir adam mı aldı lan? Sana bak lan. Bir kişi, bir tane adama dört kişi nasıl ölmeyi beceriyorsunuz? Ben bunu anlamıyorum ya. Burada bir ses duydum. Allah Allah. Tava sesi geldi oğlum. Geber. Bu da öldü. Ben şuraya oynuyorum. Burada bir tane daha gördüm. Aa! Bunu da gördüm. Bu da gitti. Adama bak. Kurkalli. Arap mı lan bu? Arabiye bak. Botları vurup burada pusuyor. Hop bro. Tepede ne yapıyorsun? Bro. İnsan oradan aşağı. Hadi konuşalım. Bro ne yapıyorsun orada bro? Bu da gitti. Tamam. Temiz. Adamlar çatışıyor ha. Anında bassak var ya. Adam. Uy, vurdum burada.
Helal be abi.
Şu, şu sağ.
Abi arkadan kuşum.
Gel gel gel. Şu önündeki eve gir Osman. Buradakini vur. Sonra teleferiği vuracağız. Önce burayı vuralım. Gel gel. Gel gel gel. Abi ya teleferik iniyor aşağı. Vur.
Temiz abi gel.
Bura bura gel gel. Aldım onu. Öldü. Evin içinde var.
Bu evin içi gel gel gel. Bu evin içine basalım. İlk önce şu tele...
Yargıda atıyorum.
Abi yapacak bir şey yok. Elimizden geldiğince bir şeyler yapıyoruz. Altımda dört yüz on altılı var. Teleferik duruyor galiba. Gitti. Teleferik. Altımda. Altımda bir tane var. Bitirdim bunu. Abi. Gördüm adamı.
Diğer Enemies ahead.
Duvarın arkasında. Duvarın arkasında. Duvarın, dur dur. Bombona. Hop. Boom. Nasıl ölmez lan?
Hile hile nasıl ölmedi lan?
Bu da öldü. Evin içinde var, evin içinde. Evin içinde dikkat abi, evin içinde adam var. Gördüm. Dur dur, bombayı atalım oraya. Helal tanka. Sessiz. Ben içeri giriyorum.
Bana silah lazım hala konuşuyor.
Abi gel gel çabuk gel. Önünde önünde vur onu. Gel çabuk gel. Silah falan bırak, adamı bitirmiyorsun. Bitirttirmeyin. Koş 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 koş. Helal. Kaldır. Baskına geliyorlar. Kitlerinizi fullleyin. Aşağıda. Girecek şimdi. Botmuş lan bu. Tamam. Bunlar öldü. Tamam iyi. Allah'tan botmuş. Abi on bir kille on bir kille şu an buradan çıkacağız gibi.
Dışına gel.
Adam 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 adam.
Alan.
Airdrop adamlar var. Çektik harbi. İçeri kaçtılar. İkinci katta gördün. Bomba attım yanlışlıkla. Abi ölmeyin. Bomba attım, gelmeyin benim oraya. Heh, tamam. Ben arkalayacağım bunları ya. Adamlar burada, arkalamaya çalışacağım. Kaldırın birbirinizi.
Abi sen arkala. Değil sen ölme.
Kes, bekle Enes, Enes bekle Enes. Enes bekle Enes. Enes bekle Enes bekle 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 geldim. Tamamdır. Ölüler. Şu evlere kafa atacağım. Orada adam var.
Abi köprü tutuyorlar, adım gibi eminim.
Yok, burada adam var. Önümüzde bir yerde. Hazır mısınız kafaya? Attım. Adam var. Lan kaç kaç. Kapıyı niye örtüyorsun? Lan oğlum niye kapattın kapıyı?
Kaç kaç arkaya kaç Enes. Geldi Enes. Arkadan geldi.
Kaçın onlar beni lootluyor.
Ah be vuramadım.
Kaçın.
Canı bir. Enes bunu da vur gel.
Helal abi.
Enes. <laughs> Enes. Beni vurdular. Enes beni kıyı köşede vurdular, lootluyorlar. Vur onları vur, bitir bitir. Helalsin bitir. Hadi Enes. Oğlum karı niye bırak bırak karı. Ateş et tara. Hadi onları bitir çabuk. Bitir bitir onu da bitir. Bitirsene arkandakini de. Geç köşeye bitir. Aga be. Enes ben
Abi videoya devam et sakın aç.
ben de şey yapacaktım ya. Ben de içeri girecektim. Adam bitirsene Enes, nereye gidiyor? Adamlar uzakta. Onu bitir. Heh tamam o biter şimdi. Al, çalmasınlar Enes. Çaldırma.
Enes geliyorlar.
Hadi Enes. Abi bu nedir? Burayı da kapatmış şerefsizler. Enes. Enes önünde. Sol arkanı aç, arkanı aç. Arkan sağ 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 sağ. Sol. Heh orada. Gördün. Bitir abi, bitir bitir bitir. Aa, gitme abi, yanına niye gidiyorsun? Bitirsene adamı. Helal. Nice. Nice bro. Lan. Bana öbür adamların sesi gelmiyor ya, yukarıdakilerin falan. Bir yerden sana şey diyor. Kaç kaç. O da öldü. Evet. Enes'ten bir win bekliyoruz ya arkadaşlar. Enes. Hadi bir Enes. Geldi Enes önünde. Sakın bomba falan alma. Abi yine gitti. Ben de sesler falan duyulmuyor ya. Herkes de mi böyle artık? Dürbün açma oğlum. Ne dürbün? Hadi. Hadi. Helalsin be. Gir evin içine, evin içine gir. Çabuk çabuk. Eve gir. Loot'u bırak. Sana bir sıkıyor sıkıyor.
Abi bende de sesleri gelmiyor adamların.
Heh. Şimdi bas git.
Benden şarkı sesi geliyor.
Nice. <sighs> Tamam. Bırak o loot'u mudu bırak şu an. Şu an senin loot'un iyidir.
Şabayı kapatmayın ya.
Hadi. Orada bak. İkisi de orada büyük olasılık. Geç duvara bir bak bakalım etrafına. Oğlum orada durulur mu? Çıkmışsın duvarın orada durmuşsun. Her neyse ikinci olduk arkadaşlar. Gerçekten güzeldi. Ben de on üç. Bakalım toplam kaç kilimiz var. Hemen bakalım. Abi bayağı iyi oldu ya. Enes dokuz leş. Enes'te on üç bende dokuz on üç daha eder sonra yirmi iki. Başka takımda kill var mı? Ankara'da yirmi dört. Toplam yirmi dört kill almışız arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Uzun zaman sonra toplam yirmi dört kill ile güzel bir maç çıkardık. İzlediğiniz için teşekkürler ve videonun devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sağ olun, var olun arkadaşlar.